Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Urf'ta beş çeken karakter oynuyoruz. Ekiple beraberiz arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz ekip.
Hoş kardeşim.
Hoş bulduk.
Gel lan buraya, başlıyorum ben.
Sen ne aldınız?
Oğlum buraya gelin.
Ya arkadaşlar flashlarınızı harcayın,
Aha aha.
Kanka.
otuz
Çek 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 çek.
Çek
saniye bitti.
Çek.
kanka.
Dur, ben neredeyim lan?
Sen nerede vurdum?
Vur vur vur.
Sen nerede? <laughs> Vurur.
Çektim senin neydi? Bir daha çektim.
<laughs>
Harika. Tapa gidelim, tapa gidelim.
Güzel güzel.
Bir dakika beyler bekleyin, direkt atlamayın. Bir anda Trundle'ın üstüne beş kişi atlayalım.
Evet evet bir anda bir anda.
Böyle ne olduğunu şaşırsın adamlar.
Bir, iki,
İki,
Düşen.
Binemiyorum,
Bekleyin oğlum
üç.
binemiyorum.
bekleyin. Ben base at.
Doldurdunuz.
Ya ayıp be ayıp be.
Tamam tamam şu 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 düşen yeni düşen.
Lan.
Aa flash yok mu?
Ka- kaçmayın lan.
Bende var da.
Gel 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 şuraya gelin, şuraya gelin. Arkadan arkadan dolanalım.
Tamam. Aha L B geldi.
Yok
Ya, ya, ya.
Vay kandırıcı.
yok gelmez.
Arkadan dolan, arkadan dolan, arkadan dolan.
Tamam, tamam.
Minyonları tutmamız lazım ama.
Nereye
Kanka çok
Minyonları.
attım lan ben?
anlaşamadık şu anda.
Evet.
Hadi hadi.
Adro <laughs> ne yapacağım?
Biz ne yapıyoruz şu an? Eray'la kaldık.
Siz ne yapıyorsunuz abi?
Kanka gelsenize buraya.
Abi biz bota gidiyoruz arkadaşlar.
Geldik kanka.
Adro geliyor bota.
Tut.
Kanka ben de gideceğim de gidemedim daha.
Ha.
Başladım.
Ben bir de gidiyorum o zaman. Nereye gideyim ben?
Başlayamadık.
Bir şey diyeceğim.
Çekemiyoruz.
Minyonları kestiler.
Kanka ben bota gidiyorum. Hadi notla notla notla.
Ha gel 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 dalalım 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 kanka. Bora.
Ben de geleceğim. Arkaya geleceğim.
Geldim.
Arkaya geleceğim.
Ah be. Olmadı.
Aha ben döndüm buraya.
Buran yardım yardım.
Bak. Aa!
Gel gel sıkıntı yok.
<laughs>
Gel yok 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 devam devam devam.
Kanka gideceği yöne attım ki.
Aha öldü bu öldü bu öldü.
Evet. De ee, Adro da geliyordu.
Za. <laughs>
Güzel.
Nerede Adro?
Eee Adro nerede?
Kanka ben buradayım.
Adro nerede?
Geliyorum bota, geliyorum.
Biz aldık. Oğlum biraz çok geç oldu Adro da.
Lan!
Kanka yapacak bir şey yok. Olay çıktı burada. Siz görmüyorsunuz. Geleceğim hemen.
Aa!
Geldim geldim Bora Serzo.
Benim Q yok oldu. Gördün mü kanka?
Helal.
Ha, tamam kestik.
Tamam arkadaşlar biz Note'la
Güzel oldu.
Ben, ben bu hareketi yaparım kardeşim.
bottayız. Git gel kanka, yürü git gel hemen.
Biraz çok aksiyon oldu.
Harbiden kaoslu bir başlangıç oldu. Bir de Trundle'ları var şimdi.
En güzeli en güzeli.
Trundle oyalayın yarıyorum karakteri olduğu için.
Anam.
Adro hazır mısın?
Kanka ben hep hazırım.
Çok pes al. Olmadı.
Aha flash yok kanka, inti.
Aldım kardeşim.
Kaç şöyle kanka.
Kardeşim.
Lan beni dojladın. Kanka.
Aa, taş adam.
Tak.
Alırsın onu, alırsın. Helal.
Ha, uzağa işte.
Tak helal.
Yat oğlum aşağı.
Kanka koştum, ben de koştum.
Adro gel gel.
Şuna bak.
Vallahi koştum, vallahi koştum.
Oha nasıl geldi şuna bak. Oy nasılmış baba.
O yukarıdaki.
Bu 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 bu.
Allah seni ne yapmasın ya.
Aha bu ne? Bu ne bu?
Neyse ki kestim arkadaşlar.
Attım bunu da arkaya.
Çektim çektim.
Helal.
Arkadayım arkadayım. Aa!
Aha oğlum bu.
Çekeyim mi onu?
Son kol bükücü.
Çekerim. Gel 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 gel.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> O ne oğlum?
Ya yıldızlayamadık.
Çok güzel, çok güzel. Hadi gidelim biz kanka, bota bakmamız lazım. Biz kaçıyoruz Note'la. Mide kim bakacak?
Tam
Ben dönüyorum yine, dönüyorum.
Okey.
Oo, mid boş kardeşim.
Lan mide kimse gitmemiş.
ayıptır be. Adamı çekiyoruz yani.
beş saniye Q cooldown'u var.
Ayıp. <laughs>
Hop.
Çektim onu lan.
Lan oğlum niye çektin beni, trollüyorsun? Kanka yok flash'ım.
Ah.
Yok.
Hadi ben gidiyorum.
Ejder alalım mı Adro?
Gel gel.
Ejder almayalım kanka, ne yapalım biliyor musun? Mide çıkalım birden. Geldik geldik geldik. Yok mu kimse? Burada biri yok.
Dur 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 çektim.
Bu arada bunu kesersin sen.
Bota, bota dönelim, bota dönelim.
Adamı kesiyorum ya.
Aa, Yone, Yone, Yone.
Bota dönelim, bota dönelim. Yöne mi?
Yone, Yone dur.
Oh
Yone, Yone.
Helal olsun be.
yeah.
Helal be.
Gel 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 gel.
altı level olmuş, dikkat et.
Sisinden çıkarma.
Kanka <laughs> çok güzel oğlum. Gidelim bota gidelim. Bota gidelim. Oğlum üç
Hemen geliyorum.
Kanka benim hep buz bitti.
sıfır oynuyorum lan. üç sıfır. Burada Pyke'le bile kill çalamıyorum.
Tamam tamam.
Eray bana bir şeyler öğretmen lazım senin.
Dön kanka. Kanka neyi? Ne istiyorsun? Ne?
Kill çalmayı.
Şey alsana.
Eray bir şeyler öğretmen lazım.
<laughs> Ne istiyorsun söyle.
Adro! Geldim geldim geldim.
Kanka.
Aa, arkaya geldim, arkaya geldim.
Dur bir dakika ben.
Bu kim? beş vermiş.
Ah!
Aha.
Exhaustladım.
Aa, pasifle aldım pardon.
Kanka.
E Q Adro.
Helal. Gayet güzel, gayet güzel. Tapa mı gitsek bir daha abi? Ama gitmeyelim oraya.
Kanka yok.
Sövecekler artık.
Bunlar bunlar.
Vallahi sövecekler.
Aa.
Mid'deyiz bu arada. Var mı arkaya gelenim var.
Oy.
Geldim Adro, arkadayım. Tuttuğun an şey yaparım pasifle.
<laughs>
Kral.
Kanka bu beni kesiyordu.
Tuttum tuttum. Gel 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 gel.
Geldim, yoktunuz. Tak.
Helal. Nasıl dojladın lan ultiyi?
Kanka yaparız biz de bir şeyler hafiften.
Aha burada biri
Yani.
Oğlum tahmin ettiğimden çok daha güçlü oldu lan.
geliyor burada. Adro.
Bir şey yapmamız yok mu
Değil mi?
Kanka harbiden geldim bu arada Borozelzo.
Trundle'ı?
Hala la hala.
Trundle'ı bizim base'e sokmamız yok mu? <laughs> Onların base'den böyle
Aha geldim
Yok kanka.
teke tek.
Zor ya.
kanka bir daha.
O zor.
İmkansız zaten.
Hop flash attığı yerden mi?
Çektin.
Ah B N T.
Ah.
Da kanka.
Ya niye tıklıyorum?
Gel lan.
Kuleyi alıyorum.
Aha. Zıng.
Para göz ya.
Bir tane daha geliyor ki.
<laughs> Bu ara birbirimizle iletişimimiz çok güzel.
Aa.
Dur şimdi.
Yeter lan. Kanka ben gidiyorum hatta.
Olsun kiralamayı ilk defa görüyorum.
Kanka helal. Ay!
Aldım W ile. Ah. Ah sen de sen de.
Sen ne bey?
Çektin.
Gelin bakalım bir.
Fırlattım.
Tuttum.
Lan ultim kaçtı, birbirimizi döveceğiz.
Adro al.
Bu ne oğlum ya?
Kanka şu ölsün artık. Geldim bir daha, biri mi var? Yokmuş kimse.
Flashlarım ben bunu.
Tak.
Biri tutarsa. Tuttum.
Allah.
Hayır.
Aa! Adro zordaysan tıkla.
Flash geldi Adro.
Kanka o sen ne çektim yanlışlıkla öldüm ya.
Aga be.
İyi de olsun.
Adro.
Efendim kanka.
Bir tane adam seç, onun belası olayım.
Kanka YouTubers yazmış LeBlanc. LeBlanc'ın bir de zegabon yazmış.
YouTubers.
Onun belası olalım.
Tamam.
LeBlanc'ın belası olacağız arkadaşlar. Hazır mısınız?
Tamam tamam hadi. altı kere ona tamamlarız.
LeBlanc aynen. LeBlanc bu oyun on beş defa ölmeden bitmeyecek bu maç. Hadi bunu kesmek zorundayız.
Güzel. Evet.
Oğlum
Olur olur.
Aa, flash,
kesemiyoruz. <laughs> Zor bir hedef
L
flash atmaya çok
galiba.
B zor.
azıktım.
L B zor.
Ultisi çok vuruyor.
Aha Yöne'nin gelişe bak.
Aha geri geleceksin kardeşim sen.
Ee.
Oy!
Burak da bak şuraya geçmiş.
Abi tek atıyor, herkes tek atıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuraya geçmiş Burak.
Ee,
Ulti range'inden şey yapıyor.
Beyler. İç içe durup
Kanka buraya var mı?
Öldü.
Aldım W'yle. Vallahi W'yi aldım.
Öldü öldü öldü.
<laughs> Adro dayan.
Aa basamadım.
Aga be.
Dur intikamını alacağız.
Tıklayamadı.
İntikam mı almalısınız kanka?
Ah flash. Geldim geldim geldim.
İntikam.
O intikam alınmalı. Malphite ölmeli kanka.
Tamam.
Malphite yaklaşmıyor ki.
Hepsi flash attı ya.
Yone'nin yazdığına baksanıza.
Umarım R P veriyorsunuz. <laughs>
Thumbnail'a koydum.
Geliyorum.
Hayır.
Ben bir öldüm bir tur.
Bekliyorum Adro. Bak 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 dans
Yok artık.
Geldim kanka ben.
ediyorum.
Yok artık. Olaya bak.
Ne oluyor?
Kanka bir şey çıkmıyor burada.
Oğlum ne oluyor lan?
Aha.
Malphite ulti.
Kanka öldü oğlum.
Olur abi. Güzel düşünce, güzel düşünce.
Enti enti.
Düşünce.
Aha.
Oy.
Oy.
Oy, Davut adam. Ejder mi alsak?
Evet ejderi alalım ben dedim ama.
Bir tur alalım. Ya böyle birin sıra sıra çekelim ya ip gibi dizilip.
Adro Blue'yu da al.
Ben şey de diyorum bu arada. Atıyorum beşimiz iç içe duralım. Malphite ulti atarken beşimize falan <laughs> çıkmamız yok mu böyle?
<laughs> Niye yapacağız onu? <laughs>
Eray çok fazla fake
Harbiden o ne lan?
Hamili gözüküyor.
Chinese video izlemiş.
Kanka geldim.
Doğru. Olabilir.
Tam bitirmiyoruz ya. İyi iyi bunlar bizdenmiş. Double atayım da çalayım.
Allah.
Oğlum ben oha.
Eray geliyorum dayan.
Adro bu çok vuruyor. Tankım ben arkadaşlar.
Kanka bu kaçınca bizim sıfat öldük.
Bırak beni. Evet, evet bizim hiç kaçınca gidiyoruz.
Ben de öldüm galiba.
Sen de öldün.
Gel lan buraya.
Yavaş kanka ölme.
Takım arkadaşlarım öldürdü.
Ölme aman. Oğlum Burak'ı falan da kestiler. Şu anda bak.
Adro'yu bekleyelim, Adro'yu bekleyelim.
Burak'ı nasıl kesersiniz lan? Çok kızdım şu anda.
Kanka Soran küresi varmış adamda.
Geliyorum arkadaşlar. sekiz saniye beklemeniz gerekiyor.
Bak.
Evet arkadaşlar.
İyi on.
Tamam çok avans verdik.
Bir onu sapıyor.
Şimdi beş kişi toplanalım.
Aynen hadi go. Ya birader git.
Adro iyi düşündün de.
<laughs> Oğlum artık ölür mü
Ay.
Adro o ulti ne?
artık ya? Vurun şuna.
Ya.
Abi.
<laughs>
İnanılmaz.
Bitirecekler bu arada. Malphite.
Kanka.
Ben senin adayım.
Vurun vurun. Yavaş.
Yavaş yavaş yavaş. Agro bende, agro bende.
O ne
Öldü mü lan?
Oha L B tek yedi.
lan?
Oha ne ara öldü?
<laughs> Nasıl öldü?
Oldu oğlum.
Yanlışlıkla aldım.
Vallahi kestik. Dur bitirmeyelim bitirmeyelim. Onlar da eğlensin.
Ejder'e gidelim, Ejder'e gidelim. Gel gel Ejder'e gidelim.
Ejder'e gidelim. Alev ruhu mu bir de?
Baron da var ha.
Ah daha verdi. Olsun. Aman dikkat. Flash yok bu arada Malphite'ın. Yone'ye bakalım bak. Yone tehlikeli. Aman aman.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Aha Trundle baba geldi.
Aa.
Trundle baba ne yapıyorsun ya?
Agro bende.
Hayır çok kötü oldu.
Evet bakalım.
Ya bakalım.
Ya! Bir beni boz dedi.
Tak.
Lan Yone.
Ejder.
Yone. Yone.
Aha.
Zınk. Kanka vallahi yine ben ölüyorum.
Biz yokuz, biz yokuz.
Git Adro.
Ölmedim za. Kanka ben ölüyorum vallahi. <laughs> Duramıyorum. Lan bir tane düz vurdum kafasına.
Bak Eray öyle olduğunda Q deneme, E dene direkt. Ben pasifle çekeyim.
Tamam, tamam. Aa doğru doğru. Senin pasife etkiliyor.
Hop aman aman kaç. Kaç hocam ölüyoruz.
Ha, pasiften aldın değil mi kanka onu?
Senna da bu arada kafa dağıtıyor gerçekten. Çok dikkatli olun. O da olmuş.
Troll adam.
Arkadaşlar! Yone bana dalıyor arkadaşlar.
Oo.
Görün beni.
Geldim geldim geldim.
Kanka biz bundayız artık Burak'la.
Trash'iniz elden gidiyor.
Helal. Geliyoruz.
Aa, astas astas.
Tam Yone'yi çıkardık aradan.
Aa!
Geliyoruz.
Adro.
Helal olsun.
Kanka gör lan, yanlışlıkla başka bir yere tıkladım şişko parmaklar.
Aman dikkat, W yemişim. Abi bir daha Pyke oynama diyen var. Aman ay <laughs> ölüyorum.
<laughs>
<laughs> Tüm yeteneklerimi o kadar kötü atıyorum ki.
Vay yone vay.
Yat aşağı.
Tamam dönecek dönecek döndüğü zaman döndüğü zaman artık.
Dönemeyecek, dönemeyecek.
Kanka orada
Dönecek mi?
Kanka
kestiler. <laughs> Orada.
<laughs>
dönemedi çocuk. <laughs> Ne yaptınız oğlum?
Aha Adro.
Kanka taş kafa, bunu kesemeyiz. Keser miyiz?
Ulti atacak sana büyük ihtimalle. Al. Koşmak için attı.
Oha hıza bak.
Aha L B'yi çektim lan.
Ama yavaş. Tutmuyor agalar. Oy oy.
O ne lan? Tek kola gitti adam.
Aa! Çok
Oy.
Ben var ya, ben var ya Q'ya basıyorum, sonra zegabon pasiften çekiyor ama
güzel. Çık çık çık.
<laughs>
ölüyor.
Bitirmeyelim bitirmeyelim. Anatema şimdi bitti benim. Aldım kanka. Nasıl bağlanıyor bu?
Kanka seçeceksin adamı.
Şey, Yone'yi görüp seçeceksin
Aslında
Aynen adamı.
ekrandan.
Malphite'a mı bağlasak hep beraber? Zaten ölmüyor ya, sürekli C C atarız.
Niye?
Tank kasmış. Yürüyemesin.
Baron alalım mı?
Kanka eriyor ki adam yine.
Eriyor mu?
Eriyor ki yine.
Ne geliyor?
Ma ya Burak yetenek atmazsa erimiyor kanka.
Yone'ye bağlayalım.
Ama Burak yetenek atarsa eriyor. Adam on K vuruyor.
Yone nerede lan? Nasıl bağlanıyor bu eşya? İlk defa aldım.
Kanka ekranda adamın üstüne tık.
Ekranda görmen lazım.
Ben yanlışlıkla LeBlanc'a bağladım ama.
Tam
Oluyor mu tekrar?
İyi kanka, onda da bir tane dursun.
de Aa, değişiyor sonra.
Hadi yürü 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 yürü.
<laughs>
Yone gel lan buraya. Hop.
Aha. Şu L B'yi yakalayalım mı ya?
Yone aha. L B'yi harbiden gel lan buraya. Kovalıyoruz L B'yi de.
Hadi L B'ye kovalayalım.
Kanka burada.
Aa totem var sandım.
Kanka burada hala.
Ne yapıyor bu ya?
Kanka ben öldüm. Oğlum L B'yi yakalayamıyor muyduk? Plan neydi arkadaşlar?
Kanka çok hızlı.
Kanka.
İkiniz hareketlisiniz. Ya bak bu nereden buraya geldi?
O da doğru. Sizin çarlar hareketli değil.
<laughs>
Helal.
Tamam aldık L, intikamını aldık.
Aa Malphite'a bak
Helal süper.
Ay Yone
oyalayıp duruyor.
Kanımız yerde kalmadı.
Yone Yone.
Malphite yarıyor yalnız.
Oğlum harbiden
Aynen.
Yarsın
yarıyor lan.
Ya ben gidip onu kesiyorum ya.
ya, bitirmez herhalde.
Aa ben birine bağlamadım. Kime bağlıyorduk?
Ben de bağlam. Ben Trundle'a bağlayıverdim artık.
Yone.
Eşyayı birine bağlamış oldum.
Ben de <laughs> ben kimseye bağlamadım şu an.
L B geldi.
L B'ye bağlayayım bari.
Tamam M W yedi slow yedi.
Ama beşinci W'sunu attı.
Kanka yerinde durmuyor ki edepsiz. Ya bu ne oğlum?
Birisine stun atsanız.
Allah! Havadan bir şey geçti.
O neydi lan?
Havadan arkaya gitti. Malphite yarmaya gidiyor. Malphite yarmaya gidiyor.
Aha aha aha.
Yarmaya gitti bak.
E, o yarana kadar oho.
Adam birimi yine ulti attı oradan.
Adro ölme, Adro ölme.
Kanka ben iyiyim, ben iyiyim. yedi yedi yedi.
Ölüyordu.
Öldü benim şeyi ölecek.
Ha öldü.
Aa öldü. Benim Luden öldü.
Çekeyim, base'den çekeceğim, base'den çekeceğim. Çektim.
Oha ne?
Oha!
Çektim mi?
<laughs>
Çekemedim.
Ne?
Şeyde öldürdü.
Bir daha bir daha çekeceğim, bir daha çekeceğim. Çekemedim.
Adro görmedim sanma. Oy.
Yone Yone Yone.
Kanka attım sana. Attım Yone'yi arkaya. Tut
Tutuyorum Yone'yi.
Tuttum.
tut Yone'yi tut.
Allah!
Bırakmayın bırakmayın.
Dönecek, Ace'e dönecek, Ace'e dönecek, Ace'e dönecek, Ace'e dönecek. Tamam dön. Bir daha çektim.
Oğlum ölmüyor adam.
Kanka ölmüyorlar, vurun oğlum. Oğlum bu tüm hooklarımızı bozuyor yalnız.
O da mı tank kalsın?
Ya şu herifi bir çekin ya.
<laughs> Kanka adamı paslaştık burada.
Kurtuldum.
<laughs>
<laughs>
Harbiden ya.
Malphite yarıyor.
Dur base'den çıkarmayalım.
Malphite.
Base'den çıkaralım.
Birisi, birisi base atsın ya.
Aa Malphite.
Malphite yarıyor.
Tamam ben base'e gidiyorum.
Tamam kanka.
L B, L B direkt W. Bak L B direkt şuraya W atacak. Şuraya da şuraya. Şuraya atacak bence.
Ve
Hissettim.
Kanka ben buraya atıyorum.
anında çekersek bir şey olmaz.
Ben buraya pasla bak. Ben buraya atıyorum.
Anında, anında çekeceğiz.
Lan dur yanlışlıkla.
iki, bir.
<laughs> Ya.
Ya.
Bu ne şimdi? Beni keseceğini mi sandın Malphite?
Kanka sallayın hookları. <laughs> Salla salla.
Aa, ulan.
Dur canım bitti, canım bitti kanka, tek yiyeceğim.
Lan ölmedi.
Ay.
Gerçek mi lan?
Abi.
Değilmiş.
Bir şey değil mi? Sen de fena vuruyor ya.
Eray Malphite ne yapıyor? Geleyim mi?
Kanka biz burada bir saat savaşıyoruz ama gelirsen yani çok iyi olur.
O zaman geliyorum.
<laughs>
Eray,
Nereye ultisi
Eray, Eray
Eray
gelecek ha.
üzgünüm ama ultisi gelecek ya.
geldik.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Olsun bir şey olmaz.
Lan! Oğlum çok hızlı.
Kanka hayalet de almış.
Hayır! <laughs> Kanka kaçıyor bu.
Oha bir vurdu.
Aa bu Adro Adro çabuk kadime gelmeniz lazım.
Geliyorum kanka.
Nice Adro.
Oğlum alıyorlar. Kadimi alıyorlar.
Kanka Yone Yone yarıyor. Yone midden yarıyor.
Aldı Swain onu.
Aldım. Çalamadım.
Aa.
Aa!
Adamları kesin. Kesin onu.
Yone burada, Yone burada.
Yalnız Senna yok ediyor Senna.
Yone burada, Yone'ye dikkat. Kanka yardım gerekiyor bana.
Ay.
Geliyorum, geldim geldim geldim. Yönedeyim yönedeyim.
Aha.
Çıkarma onu C C'den çıkarma.
Tak!
<laughs> O nasıl ulti?
Aa ölmedi lan. Can doldurdu, ölmedi ultime.
Adro. Har harbiden bir daha <laughs> Pyke oynama diyen var.
Kanka canı doldu ya, ondan ölmedi. Aha. Geldim. B B'ye çok dikkat.
Vur vur vur.
Oy helal.
Helal. Ha.
Geldim.
Kanka öleceksin Adro.
Ben iyiyim.
Evet.
Ulti at.
Oha bu ne?
Aha. <laughs> Helal.
<laughs> Bunlarla mücadele ediyor.
Ne yapıyor lan burada?
Kanka Yone Yone Malphite ama.
Çek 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 çek. Çek şunu, çek çek çek. Çıkarma C C'den.
Abi.
Ananı.
<laughs>
Çekin oğlum.
Oğlum bu ne?
Aa bu kim?
Aa.
Tamam bunu da bunu da.
<laughs>
Çok güzel. Çok güzel.
Dur L B doğuyor, L B doğuyor, L B doğuyor.
iki bir. Aa.
Oho ne?
Öldü mü?
Ölmedi
Aa bu burada.
Oha.
ölmedi ölmedi.
Hayır ya.
Ah ya, oh be.
Kanka aman Borozelzo.
Yalnız öl ölürseniz biter.
Abi Trundle kıç kıç.
Ölerseniz biter arkadaşlar.
Kanka ölmeyelim.
Evet, ölmeyelim.
yirmi sekiz levelim kanka.
Niye bu kadar can geliyor bunlar ya?
Oy.
Aha aha. Tuttum.
Ay hooklar.
Oy çok iyi.
Hooklar kaçıyor.
Ay.
Ah, flash attı. Aa,
Aha.
Aha aha.
tut çektim.
Attım arkaya.
Abi canı niye?
Oğlum can yenileme lan.
Bu can ne kanka?
Ben öldüm.
Senna
Kanka sen.
Senna,
senna senna.
Kanka kaç.
Eyvah.
Senna yok ediyor.
Kaç öleceğiz kaç.
Adro kaç, Adro kaç, Adro kaç.
Adro sen kaç, ben oyalıyorum.
Kaçtım kanka.
Adro beraber koruyacağız hadi.
Kanka oha ikimiz mi varız sadece?
Defans. Evet, <laughs> evet.
Bir şey diyeceğim, oyun bitti bu arada, biliyor musunuz mu?
Hayır hayır şey doyuyor.
Bitmedi kanka.
Bana doyuyor.
Ah be.
Senda'yı kestim lan. Geliyorum. Kanka geliyorum. Dayanın.
Aa cana bak. Ah, tamam.
Yone'de C var.
Kanka ısırıyor mu size? Yone'ye fokus. Yone nerede?
Şurada şurada.
Kanka Yone beni yedi. Dur W açarsam ölmem. Ya öldüm lan yine de. Canım doldu yine de öldüm.
Aa öpüyorum.
Kardeşim kay- kayıp mı ettik?
Kanka galiba kaybettik.
Burak. Hayır hayır Burak tutarız biz. Tutarız. Minyon keselim.
Minyonları tutalım ya.
Ultisi yok Yone'nin ama belli olmaz.
Yani Yone'de ulti yok.
Belli olmuyor.
Ulti yok mu? Bu nasıl bir info?
<laughs> Bir on saniye daha yok yani, haberiniz olsun diye.
kırk saniye nasıl tutacağız oyun?
Kanka tutmanız gerekiyor. Hadi.
Bunu kestim ama
Hadi hadi lan.
Burada aa bitti.
Öldü.
Hayır.
bitti
Vallahi bitti.
Ya.
Hayır.
kanka.
Bitirmedik.
Vallahi.
İyi de oldu bu arada. Uzattık, eğlendik. Bence güzeldi. Gerçekten güzel. Urf maçları böyle zaten.
Evet evet.
G G.
Tryhard bitirmenin anlamı yok. Güzel eğlendik.
Yani eğlendik.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> beş şıkır çok güzelmiş. Bu arada ekibin diğer kanallarında da çok garip beş çarlar var. Onlara bakmayı unutmayın. Yorumda zaten linklerini sabitledim. Onlara da mutlaka uğrayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Söz bir daha <laughs> Pyke oynamayacağım.
People talking, let them hate. Brand new party.